Herkese merhaba, ben Göknil.
Ben Tutku. Biz Ne Dedik YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün harika bir yerdeyiz. Eski Talas'tayız.
Evet.
Çok güzel bir vlog hazırlayacağız sizin için.
Farklı bir atmosferden sesleniyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Antika pazarına gidiyoruz.
Antika pazarına gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Zaten ben
Bunlara dokunurken çekeyim. <laughs> Dokunabiliyoruz değil mi? Her dönemde paranın kıymetini görüyorsunuz arkadaşlar.
Gökhan Hanım.
Ben bunu bu akşam dinlerim arkadaşlar. Bu çok doğru bir seçim olur benim için.
Kesinlikle acıların kadını.
Harika şeyler var yalnız, bakar mısın?
Evet. Aa bak.
45'lik falan da var ya. Çok güzel.
Ajda, Zeki Müren. Harika şeyler var.
Hmm.
Bu özel bir şamdan.
Evet.
Yahudilerin şamdanı. Hepsini yakıyorlar. En son bir tanesi kalıyor. Bir tanesini kesinlikle söndürmüyorlar. Onun bir anlamı var. Önemli.
Vay.
Tutku Hanım, biraz şerbet alır mıydınız acaba? <laughs>
Pul. Pul koleksiyonuna bak. Baksana. Bak sayfalarını çekiyorum. Bilgilerinizi bekliyoruz Göknil Hanım.
Bak, bunun adı arkadaşlar kirkit.
Hı hı.
Kirkit halı dokurken halı ipliğini geçirdikten sonra, kestikten sonra bunu sıkılaştırıyorsunuz.
Hı hı.
Yani şu şekilde vuruyorsunuz. Halı ilmeklerini sıkılaştırıyorsunuz. Bunun adı kirkit.
Bu bilgi için teşekkür ederiz Göknil Hanım.
Taç var bak.
Evet.
Boşluğa fırlat beni. Elinde bir goncayım, ya kokla ya at beni.
Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu.
Bir şeyler mi? Geliyorum hemen. Ne kadar?
Ağlayacağım. Tüm filleri alabilirim. Göknil bak şurada da full filli var. Çok güzel. Bak hayatım çok eğlenceli değil mi?
Bak burada bak şurada küçük bir çakı var. Görüyor musun? Bak bileziğin altında duruyor bak.
Burayı mı? Evet.
O halı dokurlarken duyanlar çakı.
Aa, bu nasıl çekiliyordu? <laughs> Eskiye geri dönelim. Vay be. Ay şöyle dokununca ne yaşanmışlıklar vardır acaba, değil mi? Sesim geliyor. Efendim? Teşekkür ederim bir tanem, bakıyorum. Sen mi ilgileniyorsun burayla? Aferin sana.
Sesini az da aç, aç da dinleyek. Böyle keçeli olur. Hepsi çalışıyor abi. 2500'den 5000 liraya kadar elinde mevcut. Şeye bir yap, bir şeyler alacaksan.
2500 lira neyine ne yapacağım?
Evden alın.
Benim çeyizim bu. Biz ne dedikten Göknil Hanım mı? Biz ne dedik? Neden beni açmadı? Neden beni açmadı? Aa, çok güzel. Fil.
Arkadaşlar çok önemli bir şeye şahit oluyoruz. Birazdan açık artırma var. Buraya müzayede kuruluyor. Biz de müzayedeye katılacağız. Bekleyin.
200. 10 liradan açarım. Evet değerli dostlar. Ürün oldukça eski. Avrupa bir gazlama. Evet, dediğiniz gibi içinde gazı da mevcut. Fitili mevcut, camı mevcut. Ürün Avrupa bir ürün. Evet değerli dostlar, açılış 10 TL var mı 10 TL'si? 50 geldi, 70 geldi.
20, 80.
80 geldi. 100 geldi. 120 geldi. Arkadaşlar 350-400 TL değerinde bir ürün uyandırın canım.
130 yoksa 120'ye. Sat. Var 130. Ben 140 alıyorum. Yoksa 140 130'a. Sat. Var 140 150 kabul ettim, 160 arıyorum. Var 160 170 buldum. 180 arıyorum. Var 180. Ben 190 arıyorum. Var 190 200 arıyorum. Yoksa 200 190'a. Satıyorum. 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 Sat. Var 200 210 arıyorum. Var 210 220 yoksa 210'a. Sat. 220 yoksa 210'a. Sat. Hayırlı olsun.
230 geldi burada.
İşte o flash bu flash. Ürün nostaljik, otantik, retro bir ürün. Joker ne istiyorum? Değerli dostlar, açılış fiyatı 750 TL var mı? Kopmadı, kopmadı. Sakin, kopmadı, sakin. Peşinden çık.
Bak göster.
Var mı 750 TL'si? Ben 750 bulamadım. Güzel bir tek olan var mı? İşte o soruya cevap veremiyoruz. Pil yuvası yerinde mevcut. Takmak, denemek lazım. Çalışırsa sürpriz olur. Var mı 750'si? Yakın teklif olan var mı? Yakından vazgeçtik. Teklif olan var mı? Joker nam yapmayı çok sever. Yoksa çek.